Merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar Bülbül ve Rüzgar Gamer kanalı yeniden karşınızda. Evet arkadaşlar. İskenderun'dan dün döndük. Evet. Evet arkadaşlar. Artık videolarımız devam edecek. Bugün sizlerle birlikte Everest tırmanma rol oyununu oynayacağız sizlerle birlikte. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz uzun zamandır bir hafta video çekmiyorum ama artık videolarımız devam edecek. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda yükleniyor. Şimdi bu dağa tırmanmaya çalışacağız. Play'e basalım. Arkadaşlar ben bu oyunu önceden oynamayı denedim ama başaramadım. İsterseniz birlikte başaralım. Şimdi gördüğünüz gibi eğer giyinmek istiyorsanız bu Everest Base Camp'a tıklıyorsunuz. Open Inventory'ye tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda burada ekipmanlarım var. Bakın. Bakın. Kask, şişe, kazma, çanta ve bu ne bilmiyorum ama neyse. Gördüğünüz gibi ben önceden burada hazırlandım. Tabii suyunuzu da buradan dolduruyorsunuz. Şimdilik ben 90'ını 80'ini içiyorum. Eğer bu 0 iç, yani ne kadar içtiyseniz tasarruflu olmaya çalışın arkadaşlar. Eğer susuz kalırsanız ölebilirsiniz hatırlarsanız. Bir damla su bir de önemlidir. Neyse. Hadi biz oyunumuza başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Everest Dağı'na tırmanacağız. Gördüğünüz gibi şu anda tüm ekipmanlar tamam. Buradaki yerlere dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer düştüğümüzde biraz canımız azalacak ama kazma küreklerle tutunacağız. Otomatik olarak tutunuyor. Şimdi dağdan geçiyoruz. Nereden geçeceğiz bilmiyorum. Her yerde bir merdiven var.
Aa, bu nereden çıktı şimdi? Eyvah! Zıplama tuşu yok. Arkadaşlar, sanırım burada zıplama tuşu olmadan geçeceğiz. Ay, a. Evet, şimdi nereye gideceğiz? Şu tarafa tırmanalım. İşte bir merdiven daha. Bu merdivenleri takip edersek. Aa. Şimdi bittik. Ya da bitmedik. Çıktık. Zıplama tuşu niye kaybolmuş anlamadım. Herhalde bu oyunu böyle yapmışlar. Daha önce bilgisayarda oynadığımda da aynısı olmuştu. Eyvah, gece kararıyor. Neyse ki lambamız var. Ne taraftan gidelim? Şu taraftan mı? Sağdan mı gidelim yoksa soldan mı gidelim? Şu taraf uzun, şu taraf kısa, burası karanlıkken düşebilirim. Sol seçiyorum. Arkada karanlıktayken dikkatli olmalısınız. Of. Of. Bu bölüm ne kadar zormuş. Ah, düşüyordum. Evet arkadaşlar, burada bastığınız her adıma dikkat edin. Şuradan devam edelim. Evet. Şu taraftan gidersek. Ha, burada bir merdiven bulduk. Dur bakalım, rotaya bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu ana kadar bulunduğumuz yer burası. 600 197 kilometre. Şimdi amacımız 4 tane kampa bitirmek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda birinci kampa gidiyoruz. Acaba hangi taraftan gidelim? Şurada bir checkpoint var. Yani bu ışık, her ışığın olduğu yere... Aa, aa, bu ip de nereden çıktı? Bu bir cheat. Burada inerken dikkatli olmalıyım.
Hop. Geç. Anlaşılan bu ipi takip etmemiz gerek. Ah. Ay, canımız da iyice azalmaya başladı. Bu merdivenlerden niye takılıyoruz? Ah. Yaşasın, gündüz oluyor. Rahat rahat görebiliriz. Şimdi ne tarafa gidelim? Bu taraftan. Hadi çık çık. Çık çık bitmiyor. Şimdi de şuradan geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu Evenistan'ı aşmak çok zor. Her yer merdiven, her yer yön bulmayla dolu. Acaba nasıl geçeceğiz? Aa. Eyvah! Anlaşılan en dibe inmemiz gerek. Bu merdiven burada bitiyor. Sanırım şuradan yok. Sanırım şu merdivenden yukarı çıkabiliriz. İşte çıktık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu ana kadar amanın bu merdivenden düşeceğim diye korkuyorum. Buradan da çıkabilirdik. Niye aklıma gelmedi ki? <laughs> Çıkamıyorum. Zıplama tuşumuz da yok. Eyvah. Bunu sis çıktı. Bir boy eksikti. Işığımız da yok. Ne yapacağız? Aa, yardım edin. Ay, nereye gidelim? Hangi taraftan gidelim? Sis görmüyor. Şu ana kadar 400 mü? Şu ana kadar 400 metre ilerledik. Şu tarafta ilerleyelim. Bu yerler çok sis. Aha, bir merdiven. Merdivenlerin olduğu yerler bir işaretli olurum. Umarım sis yüzünden aynı yere dönebiliriz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Niye çıkamıyorum? İşte sis çözülüyor. İşte kampı, birinci kampa ulaştık. Back to kamp 1.
Birazdan sanırım kampa ulaşacağız. Sanırım birinci kampa çok yaklaştık. Hadi. Aa, şurada bir tabela var. Bu ne? Anladım. Anladım. Oradan gelenlere bu night'tan ya şuradan geçmeye gerekiyormuş meğer. Oklar bize yönlerinde gösterdiği sürece bizi birinci kampa götürecek arkadaşlar. Umarım kampa ulaşırız. Buz gibi donduk burada. İşte kampı gördüm. Orada. Bir deniz feneri parlıyor. Bu da ne? Bir gaz lambası. Evet arkadaşlar, gaz lambasını mumla yakıyorsunuz ve yanıyor. Sonra da bir düğme var. Orayı çevirdiğinizde sıcaklığı arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bu araba korna sesleri de böyle. Neyse, boş verin arkadaşlar, biz oyunumuza dönelim. Part 2 Kamp 1. Hala kampa varamadık. Patik bulamıyoruz. Bulamıyoruz. Hala kampa gelmedik mi? Şu anda tam... Arkadaşlar bulduk. Yaşasın birinci kamp. Evet arkadaşlar, birinci kampa ulaştık. Sonunda. Oh, suyumuzu dolduracağız. Of. Oh, şunları bir çıkartalım. Oy, birazcık dinlenelim. Neko. Of, çok yoruldum. Vay, sonunda arkadaşlar birinci kampa ulaştık. Yaşasın. 975 metre ilerlemişiz. Neyse arkadaşlar, biz yolumuza devam edelim. Tüm eşyalarımızı aldığımıza göre artık devam edebiliriz. Capzine. Storage access is no longer. Arkadaşlar şimdi de kamp 2'ye gidiyoruz. Üçüncü, dördüncü, arkadaşlar en soru üçüncü kamp. Üçüncü kampa ilerlemek sanırım çok zor olacak. Şimdi de şuradan bir çıkalım. Trey Ratu.
Burada neden büyük harflerle yazılmış acaba? Anlaşılan bir burada köprüyü 40 iple bağlamışlar. Ay, bir bu eksikti. Ama ben buradan geçemem ki. Hadi arkadaşlar, biraz daha sabredelim. Hadi hadi. Arkadaşlar, sonunda geçtik. Ama arkadaşlar, hala birinci kampa ulaştığımıza inanamıyorum. Ne olmuyor? Ay, zıplama tuşumuz olsaydı. Çıkıyoruz. Bu kayalıklardan tırmanmak da bir zormuş. Evet arkadaşlar, gerçekte böyle tırmanmak istiyorsanız sizin de uzun uzun bir yolculuk ve Türkiye'nin en uzun dağına ulaşmak istiyorsanız uzun bir yolculuk yapmanız gerekli. <laughs> Şimdi de buradan gidelim. Bu yol zormuş. Ve zıplama tuşumuz yoksa oh, nasıl ilerleyeceğiz? Ay ay, biraz fazla yükseğe çıkmışız. Tuttum. Ay, çapayı tuttum. Anlaşılan yeniden başladığımız yere geri dönüyoruz. Oh, arkadaşlar, bu engel zormuş. Hadi. Hadi. İşte oldu. Zıplama tuşumuz olmadan nasıl ilerleyeceğiz? İşte oldu. İşte oldu. İşte oldu. Evet arkadaşlar, şu ana kadar gördüğünüz gibi Everest Dağı'na tırmanıyoruz. Bu Everest Dağı nasılmış acaba? Gerçekten dünyada diye böyle bir şey var mıdır? <laughs> Arkadaşlar burada biraz zorlaşacağımız kesin. Çünkü burası arkadaşlar, buralar çok, al işte burada sıkıştık kaldık ya da kalmadık. Arkadaşlar, ben çok şaşkın mıyım neyim?
Gidemiyorum. Şimdi de buradan yavaş yavaş geçmemiz gerekiyor. Hadi geç. Geç geç. Hadi geç. Hadi. Geçiyoruz. Geçiyoruz. Hadi arkadaşlar, siz de birazcık sabredin. Yorumlarda yazın geçin diye. Hadi. İşte oldu. Affedersiniz arkadaşlar. Ben çok konuşamıyorum çünkü uzun zamandır YouTube videosu çekmedim. Burada biraz hızlı ilerleyelim. Burada biraz yavaşlayalım. Ya da yavaşlamayalım, devam edelim. Çok az canımız kaldı. Bu yüzden aşağı düşmememiz gerek. İşte şimdi bittim ben. Ay, burası sallanıyor. Dikkatli olmalıyız. Oh, hala sallanan merdivendeyiz. Hiç bitmez mi bu? Bitti. Ya da bitmedi. Arkadaşlar, bu sallanan merdivenler ne zaman bitecek acaba, yorumlarda yazın. Bazıları bu Evenest oyununu bitirmiş diye biliyorum. Tabii videosunu hiç izlemedim. Buradan geçmek zormuş. Oh, nihayet sallan merdivene geldik. Şimdi en azından hala yukarı çıkabiliriz. Neyse ki kazmamız var. Yoksa nasıl korunurduk? Hadi arkadaşlar, biraz daha sabredelim. Arkadaşlar, burada biraz yavaş ilerlemeniz gerekiyor sanırım. Belki bir gün kuzenimle de benim kuzenim bir gün buraya gelecekmiş arkadaşlar. Yani seneye buraya gelecekmiş. Seneye buraya gelecekmiş arkadaş. Neyse boş ver. Neyse boş verelim biz. Ne yapacağız? Tek çıkış kapımız da gitti. Şimdi bittik. Hadi. Canımız çok az. Çıkamıyoruz. Ha? Bu kamp ateşi. Can. Buradan can alabilir miyiz acaba? Niye can alamıyorum? Biraz su içelim.
Güzel. Şimdi yolumuza devam edeceğiz. De bu merdivenden nasıl çıkacağız? <laughs> Neyse söylemeyeyim. Bu merdivenden nasıl çıkacağız? Öyle diyordum. İşte bu. Buraya nasıl merdivenler yapmışlar acaba? Çok merak ediyorum. Belki de gerçekten böyle merdivenler ve Everest Dağı diye bir şey vardır. Yani ben Everest Dağı diye bir şey var. Aa doğru. Everest Dağı dünyanın en uzun dağlarından diye biliyorum arkadaşlar. Öğretmen bize anlatmıştı. Aha. Durun bir dakika. Sanırım ateşli yer bize can veriyor. Durun. Yine başladığımız yere dönebiliriz. Şimdi de şuraya gidelim. Git git. Şu taraftan gidelim. Evet, şimdi de biraz ateşte kalalım. Güzel. Şimdi de sırada buradan çıkmakta. Bu işte en son burada düşmüştük arkadaşlar. Şimdi burada sallanan merdivenlere geçiyoruz. Burada biraz dikkatli olacağız. İşte bu. Geçtik. Şimdi de yine sallanan merdivenlere gidersek. Hoppa. Şimdi de şuradan geçelim. Hadi işte oldu. Aa, nereye gidiyorum ben? Bu arada arkadaşlar videomu birazdan bitireceğim. Öbür videomuzu da birinci kaptan çekeriz. Hadi. Oh, neyse. Neyse en azından canımız biraz azaldı. Oh, o kadar. Şimdi de buradan nasıl çıkacağız? Başladığımız yere geri dönmeyelim. Ah, şimdi bittik. İşte çıkıyoruz. Arkadaşlar sence bu videolarla dağa tırmanmayı başarabilir miyiz? Neyse. Neyse arkadaşlar. Ne demiştim? Videomu birazdan bitireceğim. Ah. Aa, yine düştüm. Ben şaşırdım mı? Ben kötü bir dağcı mıyım?
Niye devam etmiyor bu? Ah kazma. Ah. Ah Rüzgar ah. Niye düşüyorsun sen? Niye çılgınsın sen? Bilmiyorum ben. Oo. Ah, sıkıştım. Ah, ah. Birazcık ilerleyelim şuraya kadar. Şimdi de şuradan biraz ilerlememiz gerekiyor. Hadi. Arkadaşlar, bu defa düşerse kapatacağım videoyu. Aa, sanırım geçemeyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar, yarın sizlerle birlikte Top Quiz'i ikinci bölümünü çekeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.